Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yalnız ülkemizin değil, tüm dünyanın yeniden şekillendiği günler yaşıyoruz. Her gün değişen, kimi aynı gün unutulan, kimi ancak ertesi güne sarkan gündemlerden sonra bugün hem ülkemiz hem de dünyamız çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıya. Yaşanan bu büyük tehlikenin adı koronavirüs tehdidi. Öncelikle bu süreç dolayısıyla hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, tedavisi devam eden kardeşlerimize de Cenab-ı Allah'tan acil şifalar temenni ediyorum. Henüz virüs bulaşmamış vatandaşlarımıza da tedbirlere uyarak hastalığa yakalanmamalarını, bu yolla kendilerini korudukları gibi toplumu da koruyacaklarını buradan bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Hızlı test, hızlı izolasyon. Bu tedbirleri alabilmek için yeterli vaktimiz var mıydı? Kesinlikle vardı. Peki bu vakti yeterince kullanabildik mi sorusuna maalesef evet cevabını verememekteyiz bugün itibariyle. İnsanlık şimdi küresel bir kriz ile karşı karşıya. Belki de neslimizin en büyük krizini bugünlerde yaşamaktayız. İnsanların ve hükümetlerin önümüzdeki birkaç hafta içinde alacağı kararlar muhtemelen gelecek yıllar için dünyayı yeniden şekillendirecek kararlar olacaktır. Sadece sağlık sistemimizi değil, ekonomimizi, politikamızı ve kültürümüzü yeniden şekillendirecek bir sürecin içerisine girmiş bulunmaktayız. Tedirgin edici bir süreci kuşkusuz hep beraber yaşamaktayız. Normalde uzun vadede planlanan ve geniş bir perspektifte değerlendirilen kararlar bu süreçlerde çok kısa bir sürede acilen alınmak zorunda kalınır. Bu alınan kararlar çoğu zaman olgunlaşmamış kararlar olur ve ciddi riskler alarak devreye sokulur. Çünkü süreç içerisinde herhangi bir şey yapmak hiçbir şey yapmama riskinden daha büyük değildir. Bütün ülkeler bu süreç içinde hızlı karar verip olgunlaşma sürecini beklemeden sürece müdahale etme sorumluluklarını bir şekliyle yerine getirmek durumundalardır. Normal şartlarda bu sorumluluğu yerine getirirken başka bir konu için enerji harcanması, toplumun kategorize edilmesi, sosyolojik ve psikolojik travmaya neden olacak fikirlerin ortaya atılması daha büyük riskleri beraberinde getirecektir. Süreci yoğun bakımda yatan bir hasta gibi düşünebiliriz. Yoğun bakımda yatan hastanın tedavi olmak dışında bir gündemi hepimizin malumudur ki olmamalıdır, olmazdı.
Ama gelin görün ki bizim durum maalesef böyle değil. Birçok başka gündemlerle gündemi işgal etmekteyiz. Bize göre koronavirüs tehlikesi kadar önemli sorun milletimizin her konuda olduğu gibi bu konuda da kendi içinde yaşadığı bölünmüşlüktür. Şunu açıkça itiraf etmemiz lazım. Şu anda milletimizin yarısı diğer yarısına maalesef yaşam hakkı bile tanımak istememektedir. En basit görüş ayrılıklarının bile hainlikle yaftalandığı bir ortam ülkemiz için en az koronavirüs tehdidi kadar tehlikeli bir durum arz etmektedir. Günümüzün tartışma konularına şöyle bir bakalım. Yardımlar belediye tarafından mı, merkezi hükümet tarafından mı yapılacak? Şehir hastanesinin yolları belediyeler tarafından mı, merkezi hükümet tarafından mı yapılacak? Maskeler bedava mı dağıtılacak, paralı mı dağıtılacak? Sokağa çıkma yasağı önerisini verenler ülkeyi iç savaşa sokmak mı istiyorlar, yoksa iyi niyetle bu tekliflerini kamuoyuyla paylaşıyorlar. Bu yersiz ve gereksiz tartışmalarla iktidarı desteklersen yerlisin, millisin, kutsal olan yolun yolcususun. Yalnız bu destekleme kayıtsız ve şartsız olacak. Sorunsuz ve sorgusuz ve sualsiz olacak, şeksiz ve şüphesiz olacak. En küçük bir eleştiri bile yerliliğine, milliliğine, kutsal yolun yolcusu olmana mani olacaktır. Eğer hasbelkader muhalif olursan, hatta bırakın muhalif olmayı, şöyle yapılsa daha iyi olmaz mı diye alternatif bir görüş ortaya koyarsan anında hain olursun, FETÖ'cü olursun, dış güçlerin borazanı olursun. İşin garip tarafı yerli olmanın, milli olmanın, kutsal yolcu olmanın devam edebilmesi için son derece çevik ve dinamik olmak zorundasın. Zira bir gün belediyelerin yardım kampanyasını eleştiren açıklamaları yaptıktan ertesi gün Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yardım kampanyası başlatılınca apar topar daha önce paylaştığın tweetleri silmek zorunda kalabilirsin. Yani demem o ki yerli olmak, milli olmak, kutsal yolun yolcusu olmak öyle kolay bir şey değil. Hareketli olmalısın, çevik olmalısın. Dalgınlık gösterir, boş bulunur, dün söylediğini bugün tekrar edersen bir anda hain olabilirsin. Düşünsenize, Kanal İstanbul ihalesini destekler, ertesi gün Ulaştırma Bakanlığı'nın görevinden alındığını atlarsan yandın. Cuma namazının yasaklanmasını savunur, Beştepe'de kılınan cuma namazını atlarsan hapı yuttun. Her sabah kalktığında dünkü hafızanı, değerlerini, görüşlerini, politikalarını unutup o günkü değerleri, görüşleri, politikaları ezberlemek gerektiği günler yaşıyoruz. Maalesef manzaramız bu şekilde.
Başkanlık sistemi ile yerel yönetimlerin güçlendirilmesini savunan iktidara bu sözünü hatırlattığınızda bir anda hain olabiliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bugün hayatımızın neredeyse tamamına hakim olan algılar yerine gerçekler üzerinden basın açıklamama devam edeceğim. Algılar ve gerçekler. Neden bu iki kavramı kullandım? Şu anda siyasete maalesef gerçekler yerine algılar hakim olmuş durumda. İktidar gerçeği ortaya sermek yerine millete kendi lehine algı oluşturmanın peşinde maalesef. Bunu basit bir örnekle anlaşılır kılmak isterse başlatılan yardım kampanyasından bahsedebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanımız devlet içinde devlet olmaz dedi ve biz bize yeteriz kampanyası ile ülkemizde ihtiyaç sahibi insanların sıkıntılarını giderebilmek için bir kampanya başlattı. Ne dedi Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti yöneticileri? Bizim hiç kimsenin yardımına ihtiyacımız yok. Hatta başka ülkelere dahi yardım etme gücüne sahibiz dediler. Bu husus doğru mu? Kısmen doğru. Başka ülkelere sağlık yardımında bulunulduğu için biz kendilerini tebrik ederiz. Dünyada bizim dışımızdaki birçok ülke vatandaşını rahatlatmak için ekonomik paketler açıklarken bizim hükümetimiz vatandaşını rahatlatmak için yardım kampanyası başlattı. Bunun sebebi, diğer ülkelerle bizim aramızdaki bu farkın oluşmasının sebebi 18 yıl boyunca takip edilen tüketime ve faize dayalı politikalardır. Algı yönetimi ile halkımızdan maalesef gerçekler saklanmaktadır. Peki gerçekler nedir? 2020 yılı bütçesi içerisinde bu yıl 130 milyar faiz ödemesi yapılacak. Sadece faiz ödemesini yapabilmek için yaklaşık 13 milyar kez korona yazıp 8119'a mesaj göndermemiz gerekiyor. Kamunun bugün itibariyle net borcu 693.1 milyar Türk lirası. Bu borcu ödeyebilmek için 69 milyar kez korona yazıp 8119'a mesaj göndermemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Bugün hiç faiz ödemesi yapılmasa bile bütçe açığı 24 milyar Türk lirası. Bütçe açığını kapatabilmek için 2.4 milyar kez korona yazıp 8119'a mesaj göndermemiz gerekiyor. Sadece makam araçlarının kirasını karşılamak için 56 milyon kez korona yazıp 8119'a göndermemiz gerekiyor.
Yaptığımız yardım kampanyası için, başka ülkelere yapılan yardımlar için biz sizi tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Ama siz de 18 yılda ülkeyi bu hale getirdiğiniz için milletimizden bir özrü lütfen çok görmeyin. Bunlar hep algıyla ilgili kendimize destekçi ararken gerçeklerin sadece bir kısmını göstererek algıyı yönetme sanatıdır. Gerçeğin tümünü söylememek ile yalan söylemek arasında bize göre hiçbir fark yoktur. Ondan dolayı Saadet Partisi olarak biz algıya değil gerçeklere odaklanıyor, çalışmalarımızı da bu doğrultuda sürdürüyoruz. Değerli arkadaşlar, süreç topyekün mücadeleyi gerektirir. Kimsenin bu süreç içerisinde kenarda oturma hakkı yok. Bize düşen, Saadet Partililere düşen tüm teşkilatlarımızla bu çalışmalara, bu mücadeleye destek vermektir. Sadece yorgunluğu gözlerinden okunan Sağlık Bakanı'nın ve sağlık çalışanlarının ya da hasta olanların problemi değil, bu hepimizin problemi. Süreç içinde yalnız Sağlık Bakanlığı değil, diğer bakanlıkların da kendi alanları ile ilgili çalışmaları acilen yapmaları gerekir. Oturduğu yerden yardımı kim nasıl toplar genelgeleri çıkarmakla bu iş olmaz, düzelmez, bu işler bu şekilde yürümez. Bir kez daha uyarı vazifemizi buradan yerine getiriyoruz. Kenarda beklemeye kimsenin hakkı yok bu süreçte. Ne yapacaksak beraber yapacağız, ne olacaksa hepimize olacaktır. Bunun yanında, bu ifadelerimin yanında daha önce belirttiğimiz bir kısmına karşılık bulduğumuz bazı başlıkları bir kere daha sizlerle paylaşmak isterim. Karantina tedbirlerinin daha sıkı bir şekilde başka hesaplar yapılmadan bir an önce öne alınması gerekmektedir. Alınan 65 yaş üstü ve 20 yaş altı kategorileri asıl aktif gruplar değildir. Çalışmak durumunda kalan, hayatın içinde aktif rol oynayan aralık 20 ila 65 yaş arasındaki topluluktur. Sağlık personelinin daha iyi korunması, şartlarının iyileştirilmesi, sadece kendilerine değil ailelerine de destek olunması gerekmektedir. Kredi paketleri dışında sürece ekonomik katkıda bulunulması şarttır. Faturaları online ödeme ya da ötelemeyi öngören değil, sürecin mağdur ettiği kimselerin tespit edilerek faturaların bu süreç içerisinde karşılanması gerekmektedir. Koronaya yakalanmış kişilerin ailelerine yardım edilmelidir. Koronadan dolayı vefat eden muhtaç durumdaki ailelere yardım edilmelidir. Devletin tüm kademelerinin yerel bazda ortak çalışmasına katkı sunacak bir koordinasyon çatısı oluşturulmalı. Bu hem sürecin atlatılmasında hem de sonrasında yaraların sarılmasına çok büyük bir katkı sağlayacaktır.
Şimdiye kadar neden böyle bir sağlık politikası öngörülmediği, aşı yapmak, geliştirmek yerine dışa bağımlı aşı ve ilaç politikasının güdüldüğü sorgulanmalıdır. Tıpkı bu süreçte öne açılan yerli sağlık cihazı üretimi gibi başta aşı olmak üzere ilaç ve geleneksel tıp ve modern tedavi yöntemlerinin geliştirilmesinin de ilkesel bir yaklaşım olarak kalıcı devlet politikası haline getirilmesi gerekmektedir. Dünya üzerinde en zengin bitki florasına sahip ülkelerden biri olmamıza rağmen bu doğayı istenilen düzeyde kullanamamaktayız. Birkaç TV ya da sosyal medya paylaşımı dışında bu zengin bitki ülkesinden bir haber yaşayan bir toplumuz. Atalarımızın kullandığı birçok yöntem ve bitki özü artık kullanılmamaktadır. Toplumda bu konuda birçok spekülatif yanlış bilgi paylaşılmaktadır. Bu ve benzer nedenlerden ötürü Tarım Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın ortaklaşa yürütecekleri projelerle tıbbi aromatik bitkiler ve bu zengin doğa toplumumuza şifa olarak geri kazandırılmalıdır. Bununla ilgili acilen ülkemizde bir enstitü kurulmalıdır. Örgün eğitime devam edilemeyen şu günlerde öğrenci harçları da geri ödenmelidir. Uzaktan eğitim yöntemi ile özellikle ihtiyaç duyulan alanlarda, yazılım gibi konularda gelişim sağlanması için çaba gösterilmelidir. Nüfusun büyük çoğunluğu kentlerde yaşamak durumunda kalıyor. Örneğin başkent Ankara'nın %86'sı metropol ilçelerde yaşamakta. Bu dünya ortalamasının çok çok üzerinde bir ortalamaya karşılık gelmektedir. Bunun nedenleri, bu noktaya nasıl geldiğimizin nedenleri ve çözüm önerileri çok geniş katılımlı toplantılarla masaya yatırılmalıdır. Belki büyük şehirlerimiz bu kadar kalabalıklaşmış olmasaydı, belki de bu kadar sert yaptırımlar, kent içi karantinalar konuşulmuyor olacaktı. Tarım faaliyetleri daha aktif bir şekilde devam ediyor olacak, süreç sonrasındaki gıda krizinden bahsetmiyor olacaktır. Daha yeşil, daha ferah bir yaşantı içinde yaşıyor olacaktık. Gerek var mıydı sahi? Temiz hava özlemi çekmeye, böyle bir coğrafyada temiz hava özlemi çekerek yaşamaya gerek var mıydı? Gerek var mıydı insanları bu şekilde yüksek katlı apartmanlara tıkmaya? Bunların hepsinin uzun uzun tartışılması gerektiği kanaatindeyiz. Belli ki yerel yönetimler noktasında yaptığınız işler, merkezi hükümetin desteğiyle yerelde yaptığınız işler tekrar tekrar gözden geçirilmeli. Bunun vakti geldi, hatta geçmekte.
Sağlık Kurulu gibi Ekonomi Kurulu da derhal oluşturulmalıdır. Bu sürecin olduğu kadar süreç sonrası da sadece ülkemizi değil, dünyayı bekleyen büyük kriz ve yeni şekillenmeler gündemimizde olacak. Özellikle Sağlık Kurulu'nun ortaya koymuş olduğu ilkelere, kurallara tüm teşkilatlarımızla elimizden geldiğince katkı sunmaya gayret gösteriyoruz. Bu süreci atlatana kadar vatandaşlarımızdan talebimiz lütfen evinizde kalınız. İnşallah bu süreç daha fazla uzamadan, daha fazla kayıp vermeden atlatılır, bir an önce normal hayatımıza dönebiliriz. Değerli arkadaşlar, bu süreçte toplumu kutuplaştırmaktan hepimizin kaçınması gerekmektedir. Siyasal partiler birbirlerinin hiçbir zaman düşmanı değil, ancak rakibidirler. Hepimiz daha iyinin, daha güzelinin olması için mücadele veriyoruz. Bu doğrultuda Saadet Partisi olarak diyoruz ki, herkes üslubuna dikkat etsin. Birbirimizi suçlamak, yaftalamak yerine korona ile mücadele önerilerimizi ortaya koyalım. Bu ülke için, bu millet için yapacaklarımızı anlatalım. Öfkeyle, nefretle değil, sağduyu ve nezaketle hareket edelim. Başta da söyledim. Bu ülke için en büyük tehlike kutuplaşma tehlikesidir. Oy devşirmek için toplumu germek, siyaseti savaş gibi göstermek, milli gayrimilli gibi tanımlara girmek bu millete yapılacak en büyük kötülüktür. Yürünecek çok yol, yenilmesi gereken tehlikeli bir salgın var önümüzde. Ne yol yalnız yürünür ne de salgın tek başına atlatılabilir. Biz bize ancak hepimiz bir olursak yeteriz.